Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin sağ kanat hücumcusu için sürpriz bir ismi gündemine aldığı iddia edildi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Belçika basınından Valfutu haberine göre, Sarı Lacivertli kulüp, P S V Eindhoven'da forma giyen Johan Bakayoko'yu kadrosuna katmak istiyor. P S V ile sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan Bakayoko'nun, ayrılmaya hazır olduğu ve yeni mukavele imzalamaya yanaşmadığı kaydedildi. Haberde, bu durumun Fenerbahçe için bir avantaj olduğu belirtilirken, Hollanda kulübünün bu transferden para kazanabilmek için çok fazla hareket alanı olmadığı vurgulandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Haber detayında, Sarı Lacivertlilerin birkaç gün önce yirmi iki yaşındaki futbolcuyla ilgilendiğini belirttiği ancak Bakayoko'nun Türkiye'ye taşınmaya istekli olup olmadığı konusunda henüz belirsizliğinin bulunduğu ifade edildi. Öte yandan Belçikalı futbolcuyla Fenerbahçe'nin yanı sıra Leipzig ve Bayer Leverkusen'in de ilgilendiği ileri sürüldü. otuz milyon euro piyasa değeri bulunan Johan Bakayoko geride kalan sezonda kırk yedi maçta forma giyerken, takımına on iki gol, üç asistlik skor katkısı sağladı. Hey Fener taraftarları, Johan Bakayoko'nun sağ kanat forvet olarak iyi bir seçenek olduğunu düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk elden almak için kanala abone olun.